Bu zamansız bir mücadelenin hikayesi. Papazın çayırında ateşlenen bir şehrin hayali. Sarı Kanarya'nın şanlı tarihi. Ve lefterin yazmaktan usanmadığı o meşhur defteri. Pasa alan sinyörün Cemil'i Cemil'in Rıdvan'ı ince görmesi. Hep var, hep var. Zamana yenilmeyenlerin, ismini altın harflerle yazdıranların en halis kıyafeti. Sırtına geçirdiğin anda buluşur mazinin tüm efsaneleri. Ve nesilden nesile gururla taşırsın kalpleri fetheden bu renkleri. Çünkü bu bir DNA meselesi. Bu Fenerbahçe efsanesi.